Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size son zamanlarda ördüklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. İnşallah bu ördüklerimin içinde beğenirsiniz ve videosunu açıp da örersiniz. Hanımlar, sizlerden ricam, ne olur, tekrar tekrar söylüyorum. Eğer beni seviyorsanız, evlerinizde misafir etmek istiyorsanız, teyzem seni çok seviyoruz, küçük küçük videoları bizimle paylaş diyorsanız, abone ücretsiz. Abonenin yanında zil resmi var. Ona bastığınız zaman anında gelen videolardan haberdar olursunuz. Eğer haberdar olmazsanız bile Örgücü Teyze kanalına basın ve teyzenizin paylaştığı küçük videoları izleyip bana destek çıksanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Son zamanda ördüklerim, emin olun, o kadar güzel olmuş ki bunların hepsini tek tek küçük videolarla çektim ve sizlerle paylaştım. Sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Çünkü öyle kolay olmuyor. Biliyorsunuz ben yıllardır, altı yılımı zaten çalıp götürdüler. Ondan sonra iki yıldır açmışım, bir türlü ilerlemiyorum. Ama bu ilerlememin sebebi siz destek ederseniz, videolarımı açarsanız, beğeni yapıp yorum yazarsanız teyzeniz ilerlemeye devam edecek. O zaman ben de mutlu oluyorum ve diyorum ki beni seviyorlar, beni istiyorlar. Ben de küçük de olsa video çekip onlarla paylaşayım ve evlerinde misafir olayım. Ama bu en önemlisi olan sizsiniz. Siz beni ilerleteceksiniz. Hepinizin evlerinizde dediğim gibi internetleriniz var. Bu internetleri o yani o belirli o parayı veriyorsunuz. Aylık o ücreti veriyorsunuz. O onun için ne olur, evlerinizde telefon da var ellerinizde. üç dört dakikada olsa izleyin, beğeni yapın, yorum yazın ve benim dualarımı alın.
Ne derler? Yer, gök, dua. Rabbim o dilinizde dua, kalbinizde Rahman sevgisi eksik etmesin. Allah hepinizin o güzel gönlüne göre versin. Şu teyzenizin yaptığı bir şey modelleri gerçekten hepsi de birbirinden güzel. Böyle baktığınız zaman normal bir model gibi geliyor ama o kadar güzel ki bunu rengarenk yaparsanız teyzenize hak verirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok çok güzel modeller yaptım sizin için, sizler için. Ben sizleri seviyorum. Rabbim de sizleri sevsin inşallah. Bakmayın şu teyzenizin kötü kamerasına. Bunların rengi o kadar güzel ki sarı civcivlerim o kadar güzel ki burada rengi böyle beyaz gibi, normal şey gibi görünüyor ama çok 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 güzel modeller yapmışım sizin için. Şöyle bir bakıyorum, renk bu renk değil. Ama kameramda çok kötü görünüyor. Ama normalde rengi çok güzel. Kendi çok çok güzel, sade. Böyle nasıl diyeyim? Nasıl anlatsam size, o kadar güzel ki. Gerçekten dediğim gibi hepsi birbirinden güzel modeller. Teyzeniz şöyle size gösterirken de mutlu oluyor. Gerçekten mutlu oluyorum. Bunların videoları son zamanda çektim. Siz de o videoları açarak, teyzenize destek çıkarak inşallah beni mutlu edersiniz. Şöyle baktığım zaman hepsi dediğim gibi o kadar güzeller ki İnşallah şunları görerek teyzenize destek çıkarsınız. Hanımlar, sizleri eğer yoruyorsam, eğer başınızı ağrıtıyorsam hakkınızı helal edin. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Sağlığınıza dikkat edin, kendinize dikkat edin, teyzenizi unutmayın. Baktınız ki Şey gelmiyor, video gelmiyor. Açın Örgücü teyzeyi. Açın videolarını. üç dört dakika izleyin ve beni mutlu edin. Küçük de olsa bir yorum yazın. Beni mutlu edersiniz. Rabbim de onun bin katını sizi mutlu etsin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.